Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu mastarlar. İlk başladığım dönemde yine bulmakta zorlandığım ya da hangisini alacağım konusunda net karar veremediğim, bu sebeple de neredeyse mastar olarak geçen ya da mastar olarak kullanılabilecek birçok şeyi aldım. Şimdi bunları teker teker anlatacağım ama bunların birçoğu benim için çok kullanışlı malzemeler değil. Ee, ama atölyemde bulunması açısından en azından görüp deneyip nasıl bir şey olduğunu anlamam açısından da almış bulunduğum malzemeler. Bu ilk mastarım ee, Ankara'dan e, atölyesini ziyaret ettiğim e, Mümtaz ustamın e, hediyesi. E, kendisi kullanıyordu. Buna benzer başka mastarları da vardı. Bu e, elinin altında kullanmadığı bir mastar. Ahşaptan yapılmış. Hani e, kuru olmasına özen gösterilmiş. Kuru olması için de hem kanallar açılmış hem de bazı yerlerinde delikler açılarak boşaltılmış. E, biraz daha hafifletilmiş bir e, mastarımız. Ben de kullanmaya çalıştım ama e, hakkıyla kullanabildim mi derseniz hakkıyla kullanamadım. Dolayısıyla atölyemde bir anı olarak kenarda duruyor. Daha sonra internetten araştırırken özellikle gitar yapımcılarının kullandığı sanırım bir malzeme bu. Ee, hassas bir mastar olduğu yazıyordu açıklamasında. Bunu da almış bulundum. Bu da sanırım e, Yunanistan'dan kargoya verildi. E, Amazon ya da eBay üzerinden almıştım. Yunanistan'dan kargolandı. Çok hassaslığı tartışılır. E, kullanışlılığı da tartışılır. Bunu da kullanmadım. Bu da atölyemde kenarda duran bir malzeme. Daha sonra kıl mastar efsanesi gündeme geldi. Bunu da yine sanırım e, Amazon üzerinden aldım. Çok uygun bir fiyata denk gelmişti. Bu hatta sonradan bunun fiyatını değiştirdiler sanırım. Ben aldığımda hatalı fiyat girmişlerdi. Çok uygun bir fiyata denk geldi. Bu e, e, kırk santim boyunda. Aslında kırk santim yeterli değil. Minimum altmış santim olması gerekir bana göre. E, ama kırk santim boyunda bir mastar, kıl mastar. Bunu zaman zaman kullanıyorum ama kırk santimin altında saplarda daha çok kullanıyorum. Hassasiyeti iyi. Üzerinde de özellikle oradan görünüyor mu bilmiyorum. E, D I N sekiz yüz yetmiş dört Alman standardına göre hassasiyeti garanti edilmiş bir ürün. Bunu zaman zaman kullanıyorum. Bunun altmış santimliğine ihtiyaç duyduğum için bunu da AliExpress üzerinden altmış santim. Görseli böyle değildi. Görseli <clears throat> yine buna benzer bir görseli vardı. Ve altmış santim olarak bunun siparişini verdim. Fakat bu hem üzerinde bir standart ibaresi yok. Dolayısıyla hassasiyeti ve doğruluğu tartışılır ki bana göre çok hassas ve doğru bir malzeme değil. Hem Çok geniş, genişliğinden dolayı da ağır, kullanışlı bir malzeme değil. Sanırım üç kilo civarında bir e, şey e, malzeme. Artı bana gelirken kargoda e, ucu da zarar gördüğü için bununla ilgili e, şikayet bildirmiştim. Dolayısıyla ücret iadesi aldım. Yarısına en azından ücret iadesi aldım. Çok kullanışlı değil. Ağırlığından dolayı çok kullanışlı değil. E, alınacaksa eğer, yani özellikle kıl mastar alınacaksa şu ebatların e, altmış santim olanı, şu boyutların altmış santim olanı daha kullanışlı olacaktır. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Kullanışlı olabilir. Yine bu da bir hassas mastar olarak geçiyor. Tabanı düz. Ee, daha çok e, planye tablalarının ayarlanmasında kullanılan bir mastar. Karşılıklı tablaların yükseklik ve denge ayarlarında kullanılan bir mastar. Bağlamada da kullanılır mı? Yani zorda kalınırsa kullanılır. Ben zaman zaman denemek için, diğer mastarların doğruluğunu denemek için de kullanıyorum bunu. Bunu da yine Amazon üzerinden aldığım bir mastar. Bu da bir tarafı tamamen düz, bir tarafı da yarım. Şöyle göstereyim. Dolayısıyla hem düz tarafını hem de bu tarafı biraz hafif yatırarak kullandığınız zaman kıl mastar şeklinde kullanıyorsunuz. Bunun da bir e, hassaslık şeyi vardı, özellikleri vardı ama yine çok hassas olduğuna inanmıyorum. Bunu da yine planya tablalarında kullanılabilir. Şu yüzü de e, tesviye kontrol için kullanılabilir. Bütün bunlardan sonra en son aldığım mastarım bu. Bunun e, şöyle markasını da göstereyim. Igaging. Benzer bir ürün e, Insize'da da var. Insize'ın ürünleri biraz daha kaliteli, biraz daha e, iyi. E, o ürünlerden de görmüştüm ama şu anda alınabilir fiyatlarda değil. Bu da ben aldığım dönemde e, özellikle kur bu kadar yükselmemişti. Daha makul e, bir fiyatı vardı. Amazon'dan aldım. Hatta çift almıştım. Bir tanesi e, yirmi dört inç, yani altmış santime denk geliyor yaklaşık. Bir tanesi de otuz altı inç. O da bir metreye denk gelen bir e, ürün. E, yaklaşık iki yıl geçti sanırım bunu aldığım. E, şu anda aktif olarak bu mastarımı kullanıyorum. Özellikle tesviye kontrolünde. Yine bu da sıfır nokta sıfır sıfır bir hassasiyeti olduğu söylenen bir ürün. E, set halinde almıştım söylediğim gibi. Bunu da sap kapak dengesinin kontrolünde kullanıyorum.
Şunu da İstanbul'dan almıştım. Bunu da İstanbul'dan, Karaköy'den. Bunun da hassas olduğu söyleniyor ama e, düz yüzey e, ve uzun olduğu için aslında bunun altmış santim biraz daha kullanışlı olabilir belki. Bu bir metrelik bir e, malzeme. Çok kullanışlı değil ama yine bunu da e, zaman zaman e, kapak sap dengesinin kontrolünde kullanıyorum. Bu üründe e, bunu da şeyden almıştım. Bauhaus'tan almıştım. İlk başladığım dönemlerden almıştım. Çok işimi gördü. Hala da görüyor. E, yine sap e, dengesinde, kapak dengesinde bunda kontroller yapıyorum. Bunun altmış santimliği şeyde de kullanılabilir. E, sap kontrolünde de kullanılabilir. E, fiyatı da makul. Hala Bauhaus'ta satılan bir ürün. E, tavsiye ederim. Şu da e, amatör yeni başlayan arkadaşlar için tavsiye edeceğim bir ürün. Bu normal e, alüminyum profil. E, ikiye dört ya da yirmiye kırk ebatında bir kontrolünü de yapalım. Gerçekten öyle mi? Evet. yirmiye kırk ebatında alüminyum profil. En ucuz, en düşük maliyetli ve amatör arkadaşların işini en görecek ürün budur bence. Ee, sıfırdan başlıyorsak, yeni başlıyorsak bu ürünlere e, ciddi paralar vermeye gerek yok. Bu da işimizi görecektir. En azından e, biraz daha profesyonel olana kadar, biraz daha e, iyi bağlamalar ortaya çıkartana kadar bu da işimizi görecektir. Oldukça düşük maliyetle buna sahip olabilirsiniz. Bunun e, bir boyu altı metre sanırım. altı metrelik boy halinde. Parça da bulabilirseniz parça da alabilirsiniz ama toptancılarda çok parça satılmıyor, çok bulunmuyor. E, toptancıdan almanızı şöyle tavsiye ederim. E, kullanılmamış, eğilip bükülmemiş, kesilmemiş bir parçayı aldırıp bu parçayı istediğiniz ebatlarda e, altmış santime, e, bir metreye, bir yirmiye e, ikişer parça e, kestirebilirsiniz. Kendi özel kesim bıçakları olduğu için kesme sırasında burada çok fazla zedelenme de olmuyor. Dolayısıyla e, hem köşelerde hem de e, genel şeyinde, duruşunda bir bozulma olmadan aldığınız yere de rica edip kestirirseniz bu da fazlasıyla işinizi görecektir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Mastarlarla ilgili. Ee, nasıl kullanıldığından ziyade ben e, hangi mastarları aldım, hangi mastarları kullandım. Şu mastar şu haliyle tamamen gereksiz atölye için. Bu gereksiz. Bu gereksiz.
Bu gereksiz. Yeni başlayacak arkadaşlara da tavsiyem yirmiye kırk profil. Sonrasında eğer çok alınacaksa, imkan da varsa Insize'ın ya da igaging'in ürünlerinden şu modelden alınabilir. Tutuşu, kullanışı, ağırlığı oldukça kullanılabilir boyutlarda, ebatlarda. Veya sonrasında imkan olursa e, makul, hatta döviz makul rakamlara gelirse bu gördüğümüz mastarın e, altmış santim olanı alınıp kullanılabilir. Ama bütün bunlar olana kadar bu mastar fazlasıyla işinizi görecektir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Hoşça kalın.